Evet, bu oyunu oynarken arkadaşlar sakın ama sakın şey yapmayın. Bak. Kardeşinizi siz izlerken ya da oynarken izletmeyin. Hani sen silahla falan öldürüyorsun ya adamları, kardeşin onlardan korkar. Yani on iki altı yaş üzeri kişiler oynayabilir. Yani şimdi on iki altı yaş üzerindeki ortalarındaki çocuklar oynayabilir diyorsunuz da. Ee, ben kaç yaşındayım? Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Ben dokuz yaşıma geçiyorum. Yani ben o yüzden oynayabiliyorum ama kardeşlerinize daha falan geçecek, onları şey yapmayın. Ben küçüklüğümden beri oynuyorum bu oyunu. Kuzenlerim sağ olsun. Oradan da oradan da kuzenlerime selam olsun. Evet. Nit aldık. Ve biraz gerçek. Aldım onu. Tamam. Hadi yapabildiğim kadar seviye yapayım. Sonra ağlıyorum. Yani buradan eğer ki birini görürseniz bütün kuzenlerime selam olsun. Özellikle Sami ve Yahya kuzenlerime. Onlar kalp cansınız. Brawl Stars'ı siz bana öğrettiniz. Adamsınız. Önce bayrak çakırı ince. Türk yaman sözü. İnceden ince. Yendik işte bu kadar kafa ince. Saçma değil mi? Şunlar bir gelsin. Şu ayımı atacağım ben üstlerine de. Ya! Sır! Aldık. Yani neredeyse bizi yeniyorlardı. Ama biz buna vermeyiz. Bu kim? Bu kim lan? Lan bu kim? Bilen var mı?
This is so lame.
Dur bir bakayım.
Zın. Siz
This is so lame.
Let's do this.
I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to.
Let's go.
I could do this if I wanted to.
yani Edgar zaten bu. Bunda, bunda da bir bok yok.
I could do this if I wanted to.
Oğlum. İndir. Zor. Oğlum bunu alırsa yok yani. Olsun bir şeyler veriyor ama daha yeni başladığımız için de elmasımız mermisimiz yok. Olsun ama
Homemaker, world shaker.
Allah'tan bedava ücretsiz emoji veriyor. Brawl Stars yeni güncellemeler yaptığında bazenleri hiçbir şey vermiyordu. Bingo yazıyor. Bana ne bingodan? Evet. Çok iyi aslında şu anlık. Arkadaşlar hangi silahıyla alacağım?
Let's do this.
İkisini de yani herkesten ben tek başıma alırım. Eğer ki kuzenlerim gelir. Yani ben kuzenlerimi de aslında şey yapabilirim. O Allah razı olsun oradan. İstanbul'da yaşıyorlar. Yahya ve Selmi'yi bilen varsa yapabilirse biliyorsanız yani yorumlarda
Let's do this.
böyle nerede yaşadığını, nerede olduğunu söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben çekmemi isterseniz yani ben çekerim aslında. Yeter ki abone olup like atın. Bunu istiyor. Bak. Çok beklersin beni öldürebilirler.
Kazandık, kazandık. İstanbul'u kazandık. Arkadaşlar ben bir on tur daha yapayım mı? Sizin için. on tur daha yapayım bence ben. Sizin için. Ama on şeyden sonra hmm, artık yani şey oluruz. Kapatırız. Siz istediğiniz şeyi siz söyleyin.
Let's go.
Çekiyor Arabi. Aşta stop stop. Oka oman oka. Arabi.
Bling bling. Así me gusta.
Ah, Salih Pro V S. Eski oyunculardan kim kalmış be? Söylerler yoksa. Eski oyunculardan kim kalmış? Aa, gol olmadı. Sen benim golümü attırmazsın öyle mi? Bal gibi de attırmazsın. Ee, ee, yendik. Evet. Arkadaşlar ben birazdan bitireceğim. on tur falan yapamam. Yani karnım acıktı. Ben kar karnım acık, acıkmış duramam maalesef. Şu kupayı da aslında şey yapmak istiyorum. üç yüzler falan getirmek istiyorum da. Öbürkü videoda yaparız onu. Hiç sıkıntı değil. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Haydi görüşürüz. Tekrardan hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ceneribo.